Normal doğum dikişsiz olabilir mi? E, bu soru da e, hastalarımız tarafından çok sık yöneltilen bir soru. Evet, olabilir. Normal doğum dikişsiz olabilir ama fakat hani şöyle bir şey var. E, dikişsiz diyebilmek için evet yırtılır, dikmezsem dikişsiz normal doğum olabilir. Buradan esasında kasıt şu soru, ben bunu e, algılıyorum. E, epizyotomi açılması, açılmak zorunda mı? Şimdi epizyotomi e, özellikle ilk doğumlarda, hatta ikinci doğumlarda e, hem bebeğin rahat çıkabilmesi için, başının rahat çıkabilmesi için hem de perine dediğimiz annenin e, vajinası ve makatının arasındaki bölgenin korunabilmesi için, makat kaslarına, e, işte rektuma zarar gelmemesi için ve yukarıda mesaneye zarar gelmemesi için e, bizim uyguladığımız e, bir nevi kesidir. E, ve sonrasında, doğum sonrasında anatomik plana uygun olarak biz o e, kesmiş olduğumuz dikişi onarırız. E, ancak hani evet mümkündür, mümkündür. E, fakat hani ilk doğum olup da e, epizyotomisiz e, doğum e, sayısı çok da fazla değildir. Bunun için çok uygun şartlar gerekir. Nedir o uygun şartlar? İşte bebeğin başının ölçümlerinin daha normal olması, annenin ıkınma performansının çok iyi olması, ondan sonra dokunun, perinenin yani kendini çok çok iyi hazırlamış olmasıyla normal doğumda dikiş, yani kesisiz doğum mümkündür ilk gebeliklerde. İkinci, üçüncü gebeliklerden sonra artık hani o bölgede e, ister istemez bir genişleme olacağı için e, kesisiz, epizyotomisiz, dikişsiz bir e, normal vajinal doğumda son derece mümkündür.